Ege Üniversitesi TV'mizin ve Radyo Ege Kampüs'ün değerli izleyenleri, bugün yine birlikteyiz. İyilikler diliyoruz. Bugün biliyorsunuz Ocak ayını dedik ki 2015-2016'yı şöyle bir irdeleyelim. Onu tartışalım istedik ve bir sivil toplum örgütünün bugün görüşlerini alacağız. Konuğumuz da çok değerli dostum Şener Kilimcigöldelioğlu. Göldelioğlu. Kendisi GEMA, kısa adı GEMA Vakfı Genel Başkanı. Yani Gediz Havzası, Erozyonla Mücadele, Ağaçlandırma, Çevre ve Araştırma Vakfı. Doğru mu söyledim hocam?
Kalkınma Vakfı en son.
Kalkınma Vakfı, kalkınmaya atladık. Evet, tamam.
Evet.
Ama size bir sürpriz, bir laf söyleyelim şimdi. Kendisi Ege Üniversitesi'nin radyo televizyon ilk mezunu. Şimdi Taylan falan da şaşırmıştır şeyde. <laughs> Yani meslektaşlar arasındayız hocam.
Evet.
Hoş geldiniz.
Evet.
Nasılsınız?
Ben Ege Üniversitesi Televizyon'a Ümit Erdem hocamın konu olmaktan çok memnunum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Biz de çok mutluyuz. Evet. Şimdi hocam tabii isterseniz şöyle başlayalım. Nereden bu GEMA nasıl çıktı? Çok uğraş verdiğinizi biliyoruz.
Evet. Evet, evet.
Biraz ondan söz edelim.
GEMA Vakfı 1994 yılında zamanın kaymakamı İhsan Dündar vardı. Siz de o toplantıya katılmıştınız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Doğru.
Kum ocakları tahribatları vardı.
Evet.
Toprak ocakları tahribatı vardı.
Evet. Mecrayı değiştiriyorlardı.
Evet, evet. Gediz Nehri çok kirliydi.
Hı hı.
Bir dernek kuralım demiştik. O zamanki kaymakamımız İhsan Dündar, kaymakam dernek değil, vakıf kuralım dedi.
Ha, evet.
Fakat tabii kurmamız bir yıl geçti.
Hı hı. Hı hı.
Kurarken o zaman Çevre Bakanı Rıza Akçalı bize bağışta bulundu.
Hı hı.
Salih Kaymakamı Manisalı, evet, evet.
Rıza Akçalı da Manisalı galiba. Değil mi? Evet. Evet.
Salih Kaymakamlığı bağışta bulundu.
Aa, ne güzel.
Evet.
Hı hı.
Üçte birinde biz vakıf üyeleri topladık. Vakfımız kuramadık.
Evet.
200, o zaman 300 milyon, 500 milyon gerekiyordu.
Aha.
22 yıl önce.
Hı hı.
300 milyon olmuştu. Sonra Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne gittik bir arkadaş vasıtasıyla.
Hı hı.
Zamanın bakanıyla görüştük. Vakıflara bakan. Bizim 300 milyon liraya vakıfların kurulmasını karar verdi.
Özel karar aldı.
Özel kararla verdi.
Ne güzel, evet.
Yani şeyle, bakan emriyle kurulan bir vakıf oldu.
Evet, ne güzel, Ne güzel.
Oldu. Ve işte 22 yıldır sürekli çalışıyoruz. Kurulduğundan beri hep genel başkanım, hiç değişmedi.
Ne güzel.
Her sene her sene bırakayım diyorum ama arkadaşlar bıraktırmıyorlar.
Hayır, Bence bırakmayın hocam. Çünkü tarihsiniz siz.
Evet.
Birikim var. Biliyorsunuz. Gediz'le birlikte yaşadınız, öyle diyelim.
Evet.
Yani Gediz sizin çocuğunuz gibi oldu.
Evet.
Peki neler yaptık hocam? Bakın burada akış da var. Kirliliği de görüyoruz.
Evet, evet, evet.
Yani bu 22 yıl bize neler kattı, neler katmadı, neleri başarabildik?
Bu bakıyorsunuz Gediz'in doğduğu yer Murat Dağı.
Evet.
Görüyorsunuz tertemiz, pırıl pırıl akıyor.
Doğru. Evet.
Ama o doğduğu yerden sonra Uşak Organize Sanayi'ye giriyor.
Hı hı.
Organize Sanayi. O zaman kirlilik başlıyor.
Evet.
Görüyorsunuz bak Uşak Organize Sanayi'den sonra.
Evet. Ben Güre'de çok kirlilik olduğunu gördüm.
Evet, Güre'de. İşte Güre'de bu.
Güre'de, evet.
Güre'de.
Evet.
Oradaki ikinci Gediz Köprüsü deniyor yani.
Hı hı.
Kirlilik oradan başlıyor ama şu anda da yine Demirköprü Barajı'na geliyor. Demirköprü Barajı'ndan önce Kula Tabakhaneleri var.
Ha, evet, doğru.
Şu anda en fazla Gediz'i kirleten Kula Tabakhaneleri.
Peki arıtma tesisi falan yok mu Sayın Başkan?
Hiç yapılmadı, yapılmadı.
Öyle mi?
Yapmaları da mümkün değil şu anda yani.
Ha, evet.
Ama Vali Bey uğraşıyor ama mümkün değil yani kapatılma yapmaları. Çünkü evet, evet.
Sonra da biliyorum Nif çayı geliyor. O Alaşehir var.
Ondan sonra Alaşehir Çayı var. En kirli yani Alaşehir Çayı görüyorsunuz.
Aa, evet, evet.
Çok kirli. Ondan sonra işte görüyorsunuz Gediz Nehri sahilde.
Bunlar çok önemli resimler, bizim arşivimize de girmiş durumda artık şimdi.
Kirli. Evet, evet. Evet.
Evet.
Adalar regülatörü.
Hı hı.
Yine Ahmet regülatörü.
Eyvah, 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 eyvah.
Göl Marmara balık ölümleri.
Eyvah, evet, evet.
Evet, evet. Yine görüyorsunuz Gediz Nehri'nin çevre kirliliği.
Evet.
Evet.
Peki Sayın Başkan şimdi
Yine Turgutlu Belediyesi ev atıkları görüyorsunuz. Evet.
peki tarım, bir de tarım yapılıyor. Gediz suluyor değil mi?
Evet. Bakın bir tavuk çiftliği.
Eyvah.
Bu Turgutlu'da hemen bir şeyin tavuk çiftliği atıkları yan dereye akıtılıyor.
Hı hı. Evet.
Akıtılıyor.
Evet.
Ve böyle kısa bir resimler gösterdim.
Evet.
Şeye devam edelim.
O arkada zaten döner resimler de iyi, gayet de güzel.
Kalsın, kalsın artık. Kalsın.
Şimdi bir de tarım tabii şeyden geliyor.
Menemen'de evet. Bak bu da Menemen'de görüyorsunuz. Evet.
Yani bildiğimiz gibi 401 kilometre onun yani Gediz'in, yani Gediz böyle, hatta Hermes'ten geliyor adı değil mi tarihte?
Evet. Kilometre. Evet, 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 evet. Evet, evet, evet.
Ve Gediz'i çok methediyorlar, çok berrak olduğu için. Mümbit, verimli toprakların sahibi diye geçiyor antik çağda.
Evet. Evet. Evet.
Peki hocam bu kirlilikle bir de buradan su alıp bir takım çalışmalar yapılıyor tarımla ilgili.
Evet.
Bunlara ne diyorsunuz?
Tabii, tabii. Tabii ben kendimde şu anda da sıkıntılı bir işteyim yani kendim.
<laughs> Çok, çok.
Gediz Havza Yönetim Kurulu var. 4 vali, 4 tane büyük, 2 büyükşehir belediyesi, İzmir ve Manisa, Kütahya ve Uşak. Yaklaşık da 21 kişiyiz. Benle beraber 20 kişi. 12 kişi çeşitli kurumlar var. Organize sanayi müdürleri var.
Hı hı.
Uşak'tan valiler dışında iki kurum var.
Hı hı.
Her şeyden, çevreden, sağlıktan da birer kişi var. 4 ilden yani.
Evet.
21 kişi yönetim kurulumuz var.
Evet.
3 ayda bir çalışıyorduk. Şimdi artık 6 aya indirildi. 6 ay içinde bu toplantılar yapılıyor. Bir de arada Su Yönetim Genel Müdürlüğü ve Çevre Bakanlığı da sık sık toplantı yapılıyor. Hemen hemen ayda bir, böyle 2 ayda bir toplantı yapılıyor. Ben her toplantıya katılıyorum.
Çok güzel.
Ve orada da halkın sesi oluyorum.
Sayın Başkan, bir şeyiniz var bunun düzeltilmesi için.
Evet.
Diyorsunuz ki kolektörler yapılsın. Amerika'da bunun örneği var diyorsunuz.
Evet, evet. Evet, evet. Doğru yani.
Nedir o? Nasıl, onu biraz açarsak eğer.
Şöyle söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri'nde hiçbir nehre ve göle evsel ve sanayi atık akılması yasak.
Doğru, yasak.
En büyük cezalar onlara veriliyor.
Evet. Kesinlikle.
Ben Vali Bey'e söyledim. Su Orman Bakanı'na söyledim. Yeni Çevre Şehircilik Bakanı'na da görüşmedik. İnşallah onlardan hem de Su Orman Bakanı'ndan hem de Çevre Şehircilik Bakanı'nda yüz yüze görüşeceğiz. İsteklerimizi ona anlatacağız.
Ne güzel.
Yine ben yine 2 ay önce yapılan bir toplantıda Çevre Bakanlığı Müsteşarı gelmişti. Benimle de bir 10 dakika görüşme yaptı.
Hı hı.
Bir odada görüştük yani.
Hı hı. Hı hı.
İsteklerimi ona da anlattım. Kendisi bana şöyle dedi. Fizibilitesini yaptırmaya çalışalım dedi.
Hı hı.
Kaça mal olacağını dedi. Düşünelim bunu dedi. Bunu söyleyen şey müsteşarımız.
Evet.
Tabii bu o müsteşarlığından ziyade onların adım atması lazım.
Hı hı.
Adım bize atmamızı istediler. Adımı bizim atmamızı. Ama yine de biz bu adımı atmaya devam edeceğiz.
Peki üniversitelerle bu dediğiniz bir araştırma konusu yapılabilir.
Fizibilite için. Evet.
Yoksa pahalı bir şey bu tabii, yani fizibilite dediğiniz zaman Kütahya'dan başlayacaksınız, Maltepe'ye kadar bunun fizibilitesi.
Evet. Tabii. Evet, evet, evet.
Evet, kolay bir iş değil. Evet.
Kolay bir şey değil. Onu da ben işte bakın şu anda mesela bu yapılan Su Yönetim Genel Müdürlüğü yeraltı sularının kirliliği konusunda çalışma içine başladılar.
Hı hı. Güzel.
Özel bir firmaya ihale ettiler.
Hı hı.
Onlar geldiler, hemen bir ay bir çalışma yaptılar. Zaman zaman bu toplantıya biz de katıldık. Biz yıllardır kirli olduğumuz deniz sular, onlar değerlerini ortaya çıkardılar. Tamamen tahliller yapıldı.
Yani tescil edildi.
Tescil edildi. Bizim verdiklerimiz tescil edildi.
Sizin dedikleriniz doğru çıktı yani. Evet.
Tescil etti. Bunu artık Çevre Bakanı da, Su Orman Bakanı ve valiler de görüyorlar artık yani. O raporlar kendi ellerine gelecek. Çalışma 2 ay sürecek.
Gediz'in değişik yerlerinden mi başladık?
Gediz'in doğduğu yerden başladı.
Maltepe'ye kadar.
Maltepe'ye kadar yapılıyor.
Bravo.
2 yıl sürecek bu çalışma yani. Tabii burada Manisa Valisi'nin katkısı da var bunda. Su Orman Bakanlığı'nda katkısı var.
Bravo tabii.
İyi bir proje bu. İnşallah bu proje de bizim için GEMA'ya örneği bir şey oldu.
Su deyince tabii biz Büyükşehir Belediye'miz Gördes'ten su getiriyor.
Evet. Evet. Evet, su getiriyor. Evet, evet.
Bir tehlike var mı Sayın Başkan?
Gördes'te şu an Gördes'te sıkıntı yok şu anda.
Temizliği bakımından. Yok, evet.
Yok yani.
Peki en çok mesela ağır metal ne çıktı bu raporlardan görmüşsünüzdür yani.
İzmir işte daha çok nikel
Daha çok nikel.
ve krom.
Aha, aha.
Krom var. Krom var.
Evet.
Şeyden nitrat kirliliği çok. Nitrat kirliliği.
Hı hı, evet.
Mesela yine söyleyeyim.
Nitrat tabii gübrelerden falan geliyor tabii, değil mi?
Evet. Tabii gübrelerden.
Gübreden geliyor, evet.
Şöyle yapıldı biz mesela. Hem organize sanayilerin hem fabrikaların bulunduğu tahlilleri aldık.
Hı hı.
Çevresinde de 4-5 tane de kuyuların tahlilleri yapıldı yani.
Güzel, evet.
Hem
Yani içme suyu olarak kullanılan kuyuların çok çok o çok önemli, evet.
kullanan, evet, tarımda kullanan onların suların tahlilleri yapıldı. Evet.
Hı hı.
Hem içme suyunda yapıldı hem de tarımsal sulamada. Hem organize sanayilerde hem fabrikaların etrafında suların tahlili yapıldığı gibi çevresindeki yarattığı tahribatlar da tahlilleri yapıldı yani.
Çok güzel, çok güzel.
2 yıl sürecek bu çalışma.
Hı hı.
Güzel şeyler de var şu an Su Yönetimi Genel Müdürlüğü yaptığı işler.
Anladım.
Tabii bunlar bizim için yeterli değil.
Değil.
Biz Gediz'in tertemiz olmasını istiyoruz.
Evet.
Gediz'in Murat Dağı'nın aktığı gibi berrak akmasını istiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde nasıl nehirler tertemizse, göller temizse biz de aynı şekilde Gediz'in tertemiz olmasını istiyoruz. Bizim kendi görüşümüz Gediz'e paralel bir atık su kanalı yapılmasını istiyoruz.
Evet. Evet.
Bunu da anlatıyorum sürekli yani.
Çok güzel.
99'dan beri anlatıyorum.
Yani aklın yolu bir, o dediğiniz kolektör sistemi değil mi?
Evet, kolektör sistemiyle. Evet, evet.
Yani her iki kenara Gediz'in bunlar yapılacak.
Evet.
<coughs> Bütün atıklar orada toplanacak.
Evet.
Onlar sonra arıtmaya gidecek.
Evet. Evet, şeyde Menemen'de büyük bir arıtma tesisi yapılacak.
Yapılacak. Evet, evet.
Evet, evet. Şu andaki arıtma tesisi yine kullanılır.
Yani bu akıl dışı bir olay değil. Çok da uygun bir
Evet, evet. Tabii. Ve Gediz tertemiz olacak.
tertemiz olacak.
Tertemiz olacak.
Doğru.
Bunu da işte inşallah fizibilite yapıldığı zaman çalışma haline gelecek.
Gelecek. Peki Sayın Başkan, bu diğer illerin katkıları var mı? Yani Kütahya şu kuruldan başka. Örneğin ne bileyim belediye başkanları evet biz bunu sıkı takipçisi olacağız falan gibi böyle bir şey diyorlar mı?
Evet.
Özellikle.
Ben şöyle yaptık.
Hı hı.
Geçen sene biz Uşak Valisi'yle görüşme yaptık.
Hı hı.
Gediz Belediye Başkanı, Uşak Organize Sanayi, Selendi, Sarıgöl, Alaşehir, Kula belediye başkanları görüştük.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
Onlara da şeyleri anlattım aynı şekilde. Salih Belediye Başkanı'yla görüştüm.
Hı hı.
Atık su kanalına kolektör sistemiyle onlar da taraftarlar yani.
Evet. Evet.
Milletvekilleriyle görüştüm seçimden önce. 9 milletvekili birebir görüştüm. Konuyu onlara da aktardım.
Sağ olun.
Bizim Gema Vakfı'nın hazırlamış olduğu Gediz Havzası yaşamsal kararları var.
Hı hı. Şuraya ya da buraya gösterebilirsiniz.
Evet, evet, evet.
Hangisi görür? Orası. Tamam, burası.
Evet, evet.
Burasıymış.
Evet, yaşamsal kararları.
Evet.
Bu da 28 madde.
Kaç madde halinde?
Gediz'in kurtuluşu burada.
Evet. Aa, bravo.
Ben evet.
Evet.
Bunu yaklaşık gönderdik.
Bu dergiyi de her yere gönderdik herhalde.
Evet. 100 milletvekilini yolladım ben. 100 milletvekiline bunu yolladım.
Elinize sağlık. Elinize sağlık.
Ege'deki 4 ildeki bütün parlamentere gönderdim. İnşallah bunu biraz daha geliştirerek yeniden milletvekilleriyle birebir görüşeceğiz.
Hı hı.
Manisa milletvekilleri. Diğer 4 il Manisa, Uşak, İzmir ve Kütahya. Onlar da birebir görüşeceğim. Geçen sene 3 gün arka arkaya bütün milletvekillerini ziyaret ettim.
Ne güzel.
Görüşebildiğim milletvekillerle yani yaptım.
Hı hı. Bir de tabii sizin, biz biliyoruz yani bunu gündemde tutmak için sürekli paneldir, açık oturumdur, söyleşilerdir. Bugün de bizi kırmadınız, geldiniz.
Evet.
Bunlar hakkında da biraz epey uğraşınız var.
Evet, söyleyeyim yani.
Onlardan da biraz. Hı hı.
Biz hocamla 22 yıl önce tanışmıştık.
<laughs> Evet, sağ olun.
Evet. 1995 yılında Gediz Havzası çevre sempozyumumuz vardı.
Özellikle doğru, evet.
Hocamız da konuşmacıydı. Orada tanıştık.
Doğru, doğru, evet.
Ondan sonra tekrar 97'de yine bir sempozyumumuz vardı Manisa'da.
Evet, evet.
O zaman da Gediz Havzası Çevre ve Tarım ve Erozyon sempozyumu vardı.
Sempozyumu vardı, evet.
Ona da katıldık. Daha sonra da hocamla beraber evet, Zafer Keskiner vardı.
Rahmetli Zafer Seçkiner galiba, değil mi? O zaman Salih Keskiner şeydi, evet, doğru, vardı, evet.
Evet. Birinde de Cengiz Tunç vardı. Evet, Cengiz Tunç vardı.
Var, doğru. Evet.
Hocamla da biz bir sürü panellerde konuşmacı olarak katıldık.
Doğru. Sizi üzen paneller de var tabii. Mesela nikel paneli.
Evet, tabii. Nikel paneli.
Bir de nikel çıktı karşımıza, değil mi?
Nikel çıktı.
Gediz'de bir problemler varken.
Evet, nikel.
Hem de en mümbit yerde çıktı. Evet.
Evet, o şekilde nikel var. O da sorun yine sürüyor da. Çalışmalar sürüyor. Tabii bunları çözmek zor.
Çok zor.
Ama zor.
Çünkü bir taraftan ekonomiye katkı deniyor. Bir taraftan tabii alınan siyasi kararlar var.
Katkıdan, evet, siyasi kararları var.
Orada problemler. Bir de HES var galiba, değil mi?
HES var şimdi. O da şu anda
Ama HES'le ilgili bir program yapacağız beraber. Onun durumu nedir şu anda?
yapacağız. Şöyle söyleyeyim. Salihli ilçesi Kocayatak projesi, Kurşunlu, Bozburun ve Kömürcü dereleri var.
Hı. Yani bu Evrem gösterirse burada, değil mi?
Evet, gösterisi orada var resim.
Evet, bu burada.
Var. Var.
Evet, koca yatak.
Şeyde var. Var.
Orada var mı? Ha, var, orada da var.
Var.
Evet.
Var.
Mesele değil. Evet.
Şöyle söyleyeyim. Tamam.
Ha, evet.
Evet.
Tamam.
Burada 3 dere var.
Hı hı.
Bu üç görüyorsunuz, iletim tüneli var.
Doğru.
Ondan sonra suyun bir kısmı 3 dere birleşiliyor. 2 tane regülatörde su birleşiyor. Birleşiyor. Daha sonra iletim Tüneli, iletim boruları ve sonra cebri boruyla şeyde başlıyor.
Evet.
Kırkoluk'ta çalışmalara başlıyor. Kurşunlu Kaplıcağı'na kadar suyu...
Kırkoluk Ödemiş Kırkoluk.
Evet.
İzleyicilerimiz için onu söyleyelim. Bozdağ, Bozdağ. Evet, doğru.
Bozdağ, Kırkoluk.
Hı hı.
Kurşun Kaplıcağı'nın üstüne kadar kapalı sistemde ve açık sistemde suyu götürüyorlar. Dere yatağı iptal oluyor, dere yatağı. Şeyde, kurşunun üstünde hidrolojik elektrik santral kuruluyor.
Sayın Başkan, zaten suyumuz çok az. Yani nasıl böyle bir şey olabilir yani?
Çok az. Evet, evet.
Herhalde masaüstü kararlar mı bunlar yoksa gerçekten yani...
Ya şimdi tabii şeye de DSİ'nin de tam görüşü alınmamış.
Ha, evet.
Enerji Bakanlığı karar vermiş. Bütün derelere şey yapmayı düşünüyorlar.
Ben oraya geleceğim. Şimdi gerçek bir sivil, bu kadar yıllık bir sivil toplum örgütüsünüz. Sizce problem nerede başlıyor? Örneğin kaosta mı, biraz önce söylediniz? Enerji Bakanlığı ayrı karar veriyor, Çevre Bakanlığı, Orman Su İşleri, hepsiyle gittim görüştüm diyorsunuz.
Hepsiyle görüştüm.
Siz bu çevre sorununu Gediz özelinde neye bağlıyorsunuz daha çok?
Evet.
Ve 2015 size bunları hakikaten neler getirdi? Evet.
Şöyle söyleyeyim, 2015'te şu anda Gediz sorunu zaten sürüyor.
Doğru.
Ben zaten Havza Yönetim Kurulu'nun içindeyim.
Evet.
Şu anda DSİ'de ve Su Yönetim Genel Müdürü çalışmalar sürüyor.
Hı hı.
İnşallah projede sürüyor.
O proje de sürüyor.
Gerçi uzun dönem sürecek ama biz ilgili bakanla, iki bakanla görüştüğümüz zaman bizim yola gelirse şey, devlet, GEMA'nın ilettiği konuda kanal yapılırsa
Evet. Buyurun. <clears throat> Çok önemli tabii yani sürekli bir
evet,
22 yıl dediniz, 22 yıl Gediz şeyi devam ediyor.
evet,
Çünkü Uşak'ta ilk Gediz planlama kurulmuştu hatırlıyorsanız.
evet, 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 evet.
Şahabettin Bey miydi? Bir bakan var, Topçu.
Şahabettin Topçu vardı.
Şahabettin Topçu. O da buralardan olduğu için o çok özel ilgi gösterdi ama başaramadı yani yine de.
Evet, evet, evet. Tabii. Evet. Şu anda mesela bir şey söyleyeyim. Bizim 22 yıl içerisinde 13 tane çevre bakanı değişti.
İşte buyurun, evet.
13 tane, 14 tane vali değişti. Her ilçede vali değişti.
Evet. İlde, evet.
Her valiye konuyu ayrıca anlatıyorsun.
Doğru.
Bazı valiler ilgili, bazı valiler ilgisiz.
Doğru.
Ama şu anda da Çevre Bakanı, Su Orman Bakanımız ilgili, söyleyeyim şimdi. Hakkını yemeyelim yani.
Veysel Bey zaten yani buralardan, Afyonlu biliyoruz ve bu işleri de iyi biliyor yakından.
Veysel Bey, Veysel Bey ilgili böyle ama inşallah zaten şeyde şu anda Ergene'de 80 kilometre kolektör sistemiyle çözüyorlar şu anda.
Evet. Ergene'de, evet, evet.
Ergene'de.
Aynı şeyin sahilde yapılmasını istiyoruz şeyde, Gediz'de. Bunu da düşünüyor artık devlet de.
Ben onu bilmiyordum. Demek Ergene'de bu sistem kuruldu şu anda.
Kuruldu. Çalışma sürüyor şu an.
Bravo, evet. Hı hı.
Yapılıyor yani.
Çok güzel. Hı hı.
Aynı şey Gediz'de yapılacak. O da düşünüyor şeyde. Bakanlık da düşünüyor.
Çok güzel.
Bir yerde bizim isteğimiz olacak gibi.
Çok çok memnun oldum. Peki o zaman bu tabii kolektör sistemi kurulunca hiçbir atık gelmeyecek. Şu anda daha çok sanayi kirletiyor herhalde, değil mi?
Evet.
Evsel atıklar daha masum kalır.
Sanayi ve belediyeler. Onu da söyleyeyim.
Öyle mi?
Bakın, onu anlatayım şimdi ben.
Tamam, buyurun.
Yani şeyde. Uşak Organize Sanayi arıtma tesisi çalışıyor düzgün olarak.
Evet.
Gediz ilçesi belediyesi arıtma tesisi yetersizdi.
Yani o iplik boyama, iplik boyama yeri değil mi?
Evet, orası o çalışıyor.
Evet, güzel.
Evet, Gediz Belediyesi yeni arıtma tesisi kurdu. Gayet düzgün çalışıyor.
Çok güzel.
Kula tabakhaneleri çok kötü.
Hı hı.
En çok kirleten kurum.
Hı hı. Ben orada dolaşmıştım, biliyorum.
Evet, evet şeyden.
Evet. Hı hı.
Daha sonra Sarıgöl'de arıtma tesisi yok.
Aa, yok mu Sarıgöl'de?
Yok.
Ha, ha.
Evet, evet.
Evet.
Yapılıyor.
Hı hı.
Yapılacak, ihalesi yapıldı.
Hı hı.
Alaşehir yetersizdi. Yeniden ihalesi yapıldı Alaşehir.
Hı hı. Hı hı.
Salim çok güzel bir arıtma tesisi var.
Çok güzel.
Çalışıyor.
Evet.
Sahil Organize Sanayi'nin arıtma tesisi yetersiz. Yenisi yapılıyor.
Evet.
Yapılıyor. Aynı şekilde Turgutlu Belediyesi'nin hiç arıtma tesisi yok.
Bütün atık Gediz'e geliyor.
Gediz'e gidiyor. Yine aynı şekilde Turgutlu Organize Sanayi'nin arıtma tesisi yok.
Eyvah.
Gediz'e gidiyor.
Eyvah. Kemal Paşa?
Kemalpaşa'nın arıtma tesisi çalışıyor. Organize Sanayi'de çalışıyor ama
Hı hı.
Bağyurdu'nun bir sürü fabrikanın arıtma tesisi yok.
Evet. Bağyurdu, Dibekbaşı falan oralar.
Evet, evet, arıtma tesisi yok.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar Gediz'i kirletiyorlar.
Evet.
Manisa Belediyesi hiç arıtma tesisi yok.
Eyvah.
Vardı, kapattılar, yıktılar.
Eyvah.
Yeniden ihalesi yapılıyor. Belki 2 yıl sürecek ihalesi. Daha başlamadı inşaatı yani.
Hatta ben o Kula taraflarında görmüştüm bir arıtma, biyolojik arıtmadan falan söz ediyorlardı. Demek ki kapatıldı o yani. Çalışmıyor. Hı hı.
Evet. Manisa'da şey yok. Arıtma tesisi yok.
Hı hı.
Fakat Manisa Belediyesi'nin şeyin organize sanayi arıtma tesisi çalışıyor ama yeni kurulan fabrikalar var Muradiye'de. Onlar da Gediz'i kirletiyor.
Evet.
Kirletiyor.
Evet.
Yine Menemen'de arıtma tesisi var. Çalışıyor ama Menemen'de fabrikalar var. Onlar da arıtma tesisi yok. Bir de serbest bölge var.
Serbest bölge. Evet.
Bir de 800'e yakın köy var. Çoğunun arıtma tesisi yok.
Evet.
Bir sürü beldenin arıtma tesisi yok.
Evet.
Bu tabii sadece Gediz'in kirliliği değil, Gediz'den sulanan sebze ve meyveler de kirleniyor tabii, değil mi?
Evet, evet.
Çünkü nikel dediğiniz bilmem ağır metal var yani.
Bir şey söyleyeyim.
Evet.
Bakın şimdi.
Hı hı.
Belediye devlet içme suyu nasıl kontrol ettiği gibi tarımsal sulamayı da aynı özende kontrol etmelidir.
Güzel, çok güzel.
Ben burada ana şekilde söylüyorum, bu ilk madde bu yani.
Güzel.
İlk madde yani.
Tarım sulamalarını kontrol etme.
Kontrol etmelidir.
Evet, güzel.
Böyle bir devletin kararı yok yani.
Güzel, evet, evet.
Yok yani. Sen tarımsal suyu nasıl kirletirsin?
Evet.
Uşak organize sanayileri ve belediye atıklarını niye nehre dökersin yani?
Sonra Emir Alem Boğazı'nda çilekleri nasıl yersin?
Yersin.
Sonuç oraya geliyor.
Evet. Üzüm yiyoruz hepsini.
Ha, evet.
Sebzeleri yiyoruz.
Doğru.
Her evde kanser var şu anda.
Aman, evet.
Kanserlerin bir takım sebebi de şeydir, kirlilik de vardır yani.
Aman. Evet, evet tabii doğru.
Genlere o kadar kirlilik de çok önemlidir yani.
Doğru.
Şeyler.
Zaten ben hep Doktor Üstün var biliyorsunuz, bu Lösemi Vakfı'nın başı.
Evet. Evet.
O adamcağız hep birçok şeyi söyler, birçok sebep olabilir ama diyor. Kanserin en önemli etken temeli o da çevre kirliliği diyor. Yani tabii, sularımızın kirliliği, çevre sorunları bunu tetikliyor diyor. Tabii. Evet. Tabii zaman da geçiyor, 6 dakikaya gelmişik.
<laughs> Evet.
Son 6 dakika. Peki o kurullardan bu dediklerinizi 2016'da ne kadarını gerçekleştirebiliriz?
Vallahi 2016'da beklentilerimiz bir kere şeyi ziyaret edeceğiz.
Beklentilerimiz neler olabilir?
İki çevre bakanını.
Çok güzel.
9 tane milletvekilini ziyaret edeceğiz.
Hı hı.
Gerekirse 4 ildeki milletvekilleri ziyaret edeceğiz.
Hı hı.
Orada bir toplantı yapacağız şeyde, Ankara'da. Karar veremezsek belki Cumhurbaşkanı'na kadar çıkacağız. O kadar niyetliyiz yani.
Evet. O basına da yansıdı o dediğiniz. Evet.
Yansıdı.
Evet.
Hatta bir ara şey yapalım diye düşündük.
Hı hı.
Kirletenleri savcıya suç duyurusunda bulunalım dedik.
<laughs> Evet.
Evet. Ona da karşı çıkanlar oldu.
Evet.
Çıkanlar oldu.
Evet.
Ama belki ileride onu da yapabiliriz.
Evet.
Yani kirleten belediyeler ve organize sanayileri.
İşte bütün mesele Sayın Başkan, bu dünyasal yurttaşlık bilincine henüz erişmedik galiba, değil mi?
Evet, doğru.
Yani çevre sorunlarını bir türlü ele alıp da ya işte bu bizim torunlarımızın, çocuklarımızın lafı söylemesini çok seviyoruz.
Evet. Evet.
Kızılderili şunu demiş, biz torunlarımızdan aldık. Ya kardeşim bunu zaten herkes <laughs> biliyor da Kızılderili'yi bırakıp kendimize bir baksak, bizim de çocuklarımız, torunlarımız var deyip bu konuda dediklerinizi.
Evet.
Ama şu çalışmalar gerçekten çok önemli. Size bu konuda tekrar teşekkür ediyoruz. Peki Sayın Başkan, önümüzdeki yıl 2016'da gene böyle sempozyumdur gibi programlarınız var mı?
Evet. Söyleyeyim. 8 Mart'ta Gema Vakfı'nın Kadın Komisyonu Dünya Kadınlar Günü kutlayacaklar.
Çok güzel. 8 Mart.
Evet, pardon 8 Mart'ta 5 Mart'ta Lidya Saadet Otel'de kutlayacaklar.
Hı hı. Çok güzel, çok güzel.
Biz ona destek vereceğiz.
Hı hı.
Yine Salih Koca'da KES platformumuz var. Bütün birliklerin, derneklerin ve Salih Belediyesi'nin içine aldığı Gema Vakfı içinde.
Güzel.
HES'e Hayır yürüyüşü yapmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
20 Şubat'ta.
20 Şubat'ta.
20 Şubat'ta.
Evet. Yürüyüşü nerede planladınız? Hı hı.
Salihli Öğretmen Evi'nde başlayacak.
Güzel.
Başlama noktası.
Hı hı.
Atatürk Caddesi, Kurudere ve Kent Meydanı'na kadar yürüyüş yapılacak. Orada da miting düzenlenecek.
Çok güzel. Çok güzel.
Evet. 20 Mart Dünya Su Günü kutlayacağız Salihli'de.
Güzel.
Yeri belli değil ama yine şeyi ayarlamıştım ben. Aynı toplantı yaptığımız HES'le ilgili Ticaret Odası.
Hı hı.
Ama şey de olabilir diye düşünüyoruz. Lidesartes. Orada da Gediz Nehri, yeraltı ve yerüstü suları, Salihli ve Alaşehir'de suyun kirliliği, geleceği ve tarım etkileri konulu panelimiz olacak.
Fevkalade. Fevkalade güzel. Evet.
Olacak 22 Mart'ta.
Yeraltı suları var, yerüstü suları da var.
Yeri suları var.
Yani hepsi bir arada.
Evet, evet. Hepsi bir de. Evet.
Çok çok güzel. Evet.
Güzel bir panel olacak.
Hı hı.
Yine Mayıs ayında Vakıflar Haftası'nda Manisa Vakıflar, İzmir Vakıflar Bölge Müdürlüğü işbirliğiyle yine Salih'e konferans düzenleyeceğiz.
Hı hı. Evet.
Evet. Dünya Çevre Günü'nde yine her sene toplantı düzenliyoruz. O zaman yine 5 Haziran Dünya her sene yine bir panel olacak yine 5 Haziran'da.
5 Haziran Dünya Çevre Günü. Evet.
Yine 23 Nisan'da Salih'den bir kardeş okulumuzu Kıbrıs Kardeş Okulu'na bir araya getirdik.
Çok güzel. Hı hı.
48 kişi şeye götürüyoruz. Kıbrıs'a götürüyoruz.
Kıbrıs'a. Kıbrıs'ta da öyle problemler var ki Sayın Başkan. Yani bu dediğiniz yeraltı gemi konağını ben çok gidip görmüştüm.
Var, evet, evet. Evet, evet.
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 Hı hı.
Şeyden 20 öğrenci götüreceğiz, folk öğrencisi.
Ne güzel.
Onları geçen sene Mayıs ayında getirmiştim Salihli'ye bir okulu. Tabii Gema Vakfı'na getirmiştik. Onları aldık burada 5 gün. Yine 5 günde Salih'teki bir ilkokulu, 5 Eylül İlkokulu'nu Kıbrıs'a götüreceğiz.
Çok.
Onu da veliyle beraber 20 öğrenci. Daha sonra da yine kaç dakikamız var?
2 dakikamız var.
2 dakika var yani.
<laughs> Şimdi şöyle diyorum ben.
Evet.
Eğer uygun görürseniz son sözlerinizi alalım.
Evet. Son sözleri.
Tabii ondan sonra da programı bitirelim. Çok değerli bilgiler verdiniz. Çok önemli.
Evet.
İsterseniz şöyle bir soruyla bitirebiliriz. Yani peki sizin bu kadar çabanıza karşın birçok sivil toplum örgütü de var size benzeyen.
Evet. Evet.
Onların katkıları ne oluyor? Vatandaşın size tepkisi ne oluyor? Öyle bitirelim.
Bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Vatandaşın tepkisi bize Sonsuz söyleyeyim yani.
Çok güzel. Olumlu.
Sonsuz. Herkes olumlu yani.
Olumlu. Ne güzel. Hı hı.
Olumsuz olan bir kişi yok.
O zaman vatandaşı bilinçlendirmiş durumdasınız. Evet.
Evet.
Hı hı.
Bir. Ama GEMA'yı herkes tanımıyor da ama yine mesela biz çok da yoğun çalışıyoruz yani. Yani bu kadar bilimsel çalışma yapan başka bir dernek vakıf yoktur söyleyeyim yani.
Yok, doğru.
Enderdir yani.
Bu programdan sonra çok tanınır.
Evet, evet. <laughs> Mesela Ege'de en iyi çalışan bir biz vakıf olarak görüyoruz kendimizi yani.
Doğru, doğru.
Bir sürü vakıf var ama bir de biz parasız bir vakıfız yani.
Evet. Yani onların da çalışmasını istiyorsunuz. Gediz çünkü.
Evet, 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 evet. Bir sürü vakıflar var.
Sayın...
Holdinglere dayalı vakıflar var.
Evet.
Ama bize de yine söyleyeyim. Yine de artık bizim artık inşallah bir de önemli bir konu daha var söyleyeyim.
Öyle bitirelim. Evet.
Evet, biz nasip olsa bu yıl içerisinde 150 ve 200 dönüm araç satın alacağız vakıf olarak. Buraya bir ceviz ormanı veya şey kurmayı düşünüyoruz.
Hı hı. Yeşil doku.
Zeytin ormanı kuracağız.
Evet.
Vakfa ait bir yer olacak. Bir de ayrıca ikinci bir projem daha var. Benim hayalim bu. Bir de ağaç müzesi kurmayı düşünüyoruz yani.
Ellerinize sağlık. Sayın Başkan, çok teşekkür ediyoruz.
Evet, evet. Evet.
Buralara kadar geldiniz. Bu biraz da soğuk bir günde bizi kırmadınız.
Evet.
Çok da önemli bilgileri paylaştık sizinle. Değerli izleyenlerimiz, bir sivil toplum örgütünü bugün konuk ettik ve Gediz'in babasıyla konuştuk. Babası diyelim 22 yıl olmuş.
22 yıl, evet, evet.
Evet. Çok eski dostluğumuz var ama gerçekten bu sayede bir takım önlemler alınabiliyor. Tamamı 2016'da gerçekleşir mi? Bakanlarımıza bağlı, valilerimize bağlı, vatandaşın bilincinin sürmesine bağlı. Hepinize iyilikler diliyoruz. Gelecek programda beraberiz. Hoşça kalın.